Bir İspanyol oyuncu daha bu transfer döneminde Galatasaray'a gelebilir. Galatasaray, sol bek pozisyonunda oynayan genç bir İspanyol oyuncuyu kadrosuna katmak için yoğun görüşmeler yürütüyor. Kulüp, Sevilla forması giyen Juanlu Sanchez için resmi bir teklif yaptı. Juanlu Sanchez, İspanyol futbolunun yeni nesil yıldızlarından biri olarak görülüyor ve Real Madrid, Liverpool ile Manchester United'ın da radarında. Galatasaray resmi teklifini sundu. Ancak teklifin miktarı açıklanmadı. Edinilen bilgilere göre, Sevilla ancak 20 milyon euro civarında bir bedel karşılığında Juanlu Sanchez'i bırakmaya sıcak bakıyor. 21 yaşındaki Juanlu Sanchez, bu sezon 3 gol atıp 3 asist yaptı. Eğer Galatasaray, İspanyol oyuncuyla anlaşma sağlayabilirse, Avrupa futbolunun en parlak genç yeteneklerinden birini kadrosuna katmış olacak.